Gizemli bir video, yıldızlar arası, kuyruklu yıldız. Üç i Atlas'ın uzayın karanlık enginliğinde yumuşak, parlayan hareketi ve baş döndürücü bir ritimle süzülüşünü yakaladığı iddiasıyla internette dalgalar yarattı. Klip neredeyse fazla mükemmel görünüyordu, sanki bir bilim kurgu rüyasından fırlamış bir sahneydi. Ancak keskin gözlü gök bilimciler bir şeylerin yanlış olduğunu fark etti. Veriler gerçeklikle eşleşmiyordu. Peki buradaki gerçek neydi? Bir yıldızlar arası ziyaretçinin ilk yakın çekimine mi yoksa kontrolden çıkmış kozmik bir kimlik yanılması vakasına mı bakıyoruz? Gündem yirmi yedi Ekim iki bin yirmi beş tarihinde eski adıyla Twitter olan X'te yeni üç i Atlas görüntüleri az önce düştü başlığıyla kısa bir video ortaya çıktığında başladı. Klipteki nesne karanlıkta zarafetle, hareketi pürüzsüz ve organik, adeta canlı bir şekilde yüzüyordu. Saatler içinde viral oldu, binlerce görüntülenme ve paylaşım topladı. Hatta yapay zeka görüntü özetleri bile otomatik olarak onu yıldızlar arası kuyruklu yıldız üç i Atlas olarak etiketleyerek yanılsamayı pekiştirdi. Ancak gökbilimciler bunu yemedi. Klipte gerçek uzay görüntülerinin hiçbir alameti yoktu. Arka planda yıldızlar yoktu, düzgün aydınlatma yoktu, kuyruklu yıldız kuyruğu ya da halisi yoktu. Gerçek kuyruklu yıldız görüntüleri karmaşıktır. Uzun pozlamalı fotoğraftan kaynaklanan soluk izler, dağılmış ışık ve bir miktar kozmik kaos. Bu klipse tertemiz, cilalı ve kesinlikle bir teleskoptan gelmiş değildi. Bir şeyler ters gidiyordu. Ve viral videonun arkasındaki gerçek, herkesin beklediğinden çok daha dünyevi çıktı. Lead Stories'teki bilgi kontrolörleri, gerçeği ortaya çıkarmaya kararlı bir şekilde devreye girdi. Tersine görsel aramaları ve meta veri analizleri kullanarak astronomik veri tabanlarını, NASA arşivlerini ve gözlemevi kayıtlarını taradılar. Verdikleri karar mı? Hiçbir şey. Eşleşme yok. Resmi kayıtlarda klibin izine bile rastlanmadı. Gizemli kuyruklu yıldız, NASA, E S A veya üç i Atlas'ı inceleyen başka hiç kimse tarafından takip edilmiyordu. Bu yüzden bir uzmana başvurdular. Ancak beklediğiniz türden bir uzman değildi. Scripps Oceanography Enstitüsü'nden bir mikrobiyolog olan Profesör Jack Gilbert sahneye çıktı. Cevabı kesinlikle harikaydı. Şöyle dedi. Bu bir kuyruklu yıldız değil. Bu bir paramesyum. Evet, sözde yıldızlar arası gezgin aslında bir mikroskop altında zarafetle süzülen küçücük bir tatlı su mikroorganizmasıydı. Paramesyumlar ritmik olarak dalgalanan, hipnotik ve akışkan görünen desenler yaratan silia adı verilen binlerce küçük tüy kullanarak hareket ederler. Tam doğru aydınlatma altında hareketleri kozmik, hatta başka bir dünyaya ait görünebilir. Çerçeveyi kırpın, arka planı karartın ve aniden mikroskopik bir organizma derin uzay gezgini gibi davranmaya başlar. Yani viral olan şey bir uzay keşfi değildi. Uzaya fırlatılmış bir biyoloji deneyiydi.
Bir damla göl suyu, milyonları kandıran sahte bir kuyruklu yıldıza dönüştü. Dijital içeriğin bağlamını nasıl kaybedebileceğini ve kendi hayatını nasıl yaşayabileceğinin mükemmel bir örneği. Bu arada, gerçek üçü Atlas'ın büyüleyici olmak için hiçbir yardıma ihtiyacı yok. bir Temmuz iki bin yirmi beşte Hawaii'nin Asteroid Karasal Etki Son Uyarı Sistemi veya kısaca Atlas tarafından keşfedilen bu cisim, iki bin on yedide Oumuamua ve iki bin on dokuzda iki i Borisov'u takiben tespit edilen sadece üçüncü onaylanmış yıldızlar arası cisim oldu. İnanılmaz hızı ve hiperbolik yörüngesi Güneş sistemimizin ötesinden geldiğini kanıtladı, geri gelmeyecek gerçek bir kozmik ziyaretçi. Dolayısıyla internet tek hücreli bir taklitçiye hayran olmakla meşgulken, gerçek mucize zaten sessizce yıldızların arasında süzülüyordu. Gökbilimciler için üçü Atlas sadece başka bir kuyruklu yıldız değil. Kendi gezegenlerimiz var olmadan milyarlarca yıl önceki bir zamandan ipuçları taşıyan, uzak bir yıldız sisteminden gelen kozmik bir elçi, büyük olasılıkla uzaktaki bir güneş etrafında oluştu. Sadece o sistemin kaotik gençliği sırasında yıldızlar arası uzaya fırlatıldı. Şimdi, Güneş sistemimizin kenarından gelen malzemeyi incelemek için bilim insanlarına nadir bir şans sunarak mahallemizde süzülüyor. Gemini Güney Teleskobu ve Avrupa Güney Gözlemevi'ni kullanan araştırmacılar her ikisi de güneş ışığının yakınında ısınan bir kuyruklu yıldızın alameti farikası olan soluk bir kuyruk ve parlayan bir koma tespit etti. Ancak kimyasal olarak üç i Atlas bir aykırı durumdu. Karbon monoksit ve su buzu karışımı yerel kuyruklu yıldızlarda gördüğümüzle eşleşmiyordu ve Güneş sistemimizin erken nebulasından çok daha soğuk, daha uzak bir ortamda doğduğuna işaret ediyordu. Bunun gibi her yıldızlar arası ziyaretçi, gökbilimcilerin diğer dünyaların buzlarından organik kimyalarına kadar nasıl oluştuğunu karşılaştırmasına yardımcı oluyor ve bize galakside gezegen sistemlerinin nasıl hayat bulduğuna dair daha geniş bir resim sunuyor. Yine de bu çığır açan araştırma gelişirken viral kuyruklu yıldız videosu dikkatleri üzerine çekti. İronik bir şekilde kendi başına büyüleyici bir şeyi ortaya çıkardı. Doğanın tekrar eden desenlerinin görsel bir yankısı. Bir mikroskop altındaki bir paramesyumun dalgalı hareketi, bir kuyruklu yıldızın kuyruğunun girdaplı tozu ve plazmasıyla kayda değer bir benzerlik gösteriyor. Her ikisi de akışkan hareketinin ve ışık saçılımının aynı temel fiziğine uyar. Biri bir damla suda yaşarken, diğeri uzay boşluğunda süzülse bile. Bu, şiirsel bir tesadüf ve güçlü bir hatırlatmadır. Bilim olayların nasıl göründüğüne değil, kanıt, veri ve doğrulamaya dayanır. Gerçek keşif, viral kliplerden veya trend olan gönderilerden gelmez.
dikkatli gözlem ve hakem değerlendirmesinden gelir. üç i Atlas'ın gerçek mucizesi görünüşü değil, bize kozmik kökenlerimiz ve evreni şekillendiren geniş, birbiriyle bağlantılı desenler hakkında öğrettikleridir. Ve bu tüm olay, dijital çağımızla ilgili daha büyük bir gerçeğin altını çiziyor. Yanlış bilgi ışık hızında hareket ederken doğrulama insan hızında ilerliyor. Sosyal medya doğruluktan çok heyecanı ödüllendiriyor. Ve bu tür hikayelerin bu kadar kolay yayılmasının nedeni tam da bu. Kısa, gizemli bir video ve cesur bir iddia. Uzmanlar göz kırpma şansı bulamadan yanlış bilginin küresel olarak yayılması için tek gereken bu. Bazen gerçekleri özetlemesi amaçlanan yapay zeka sistemleri bile yanlış başlıkları parodi yaparak bilmeden gürültüyü yükseltir. İşte bu yüzden bilgi kontrolü ve bilimsel şeffaflık her zamankinden daha önemlidir. Lead Stories, Reuters Bilgi Kontrolü ve NASA, E S A ve NOIRLab gibi uzay ajansları, yarı gerçeklerle dolu bir çevrimiçi galakside gerçeğin koruyucuları haline geldi. Gerçek bir astronomik keşif olduğunda sadece dramatik manşetler yayınlamazlar. Verileri, görüntüleri, spektrumları, yörüngeleri, her şeyi yayınlarlar. Bilimin güzelliği budur. Herkesi gerçek olanı doğrulamaya davet eder. Uzay meraklıları için bir iddiayı kaynağına kadar takip etmeyi öğrenmek, dikkatle merak etmenin nihai eylemidir. Bir video bilinen bir gözlemevinden veya tanınmış bir görevden gelmiyorsa, paylaş düğmesine basmadan önce bir nefes almak her zaman değerlidir. Bu arada gerçek üç i Atlas hala dışarıda, güneş sistemimizde sessizce süzülüyor ve gerçek sihir orada yatıyor. Önümüzdeki aylarda Vera Rubin gözlemevi ve NASA Sphere X görevi tarafından gözlemlenecek. Her ikisi de parlaklığı ve bileşimi hakkında yüksek hassasiyetli verileri yakalamaya hazır. Bilim insanları bu gezginin klasik buzlu bir kuyruklu yıldız gibi mi, yoksa kayalık bir yıldızlar arası parça gibi mi davrandığını belirlemeyi umuyor ki bu hala çözülmekte olan bir gizem. Ve bu sadece başlangıç. Gökbilimciler önümüzdeki on yıl içinde her biri güneşimizin erişiminin ötesinden sırlar taşıyan düzinelerce daha fazla yıldızlar arası ziyaretçi tespit etmeyi bekliyorlar. Bu keşifler yıldızlar arası gezegen bilimi, yani diğer yıldız sistemlerinde doğan malzemelerin incelenmesi için yepyeni bir alanın temelini atacaktır. Dolayısıyla viral üç i Atlas videosu kozmik bir gezgin olarak yanlış rol verilmiş mikroskobik bir organizmadan başka bir şey olmasa da, gerçek kuyruklu yıldız yıldızlardan gelen sessiz bir elçi olmaya devam ediyor. Bu, merakın keşfi tetiklediğini, ancak anlamı verenin gerçek olduğunu gösteren şiirsel bir hatırlatmadır. Evrenin abartıya ihtiyacı yok. Gerçekliği zaten kurgudan çok daha olağanüstü.